Minişler, öğretmenin cezası. İyi seyirler.
Ya şu demek istiyorum. Öğrenci tamam arada belki şey yapsın ama aslında 500 öğrenci olmadığını düşünün. Sonra zaten 500 yapmış.
Da di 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 da da.
Onun için demiyorum sana. Sen de yanlış anlama yani. Sen de o eksik olarak demiyorum yani sana.
Ya bip. Günaydın arkadaşlar.
Ben şunu istiyorum.
Sabah sabah harika bir gün.
Senin notun 485 ile 495 arasında idi veya 490 idi falan.
Öf. Evet, birazdan kızlar uyanır. Kızlar, ay.
İşte diyelim 10 puan bir şey yapalım hadi diyelim.
Kızlar hadi uyanın.
Ha, tamam yani vardı mesela diyelim ki tamam.
Aa, günaydın arkadaşlar bu arada.
Sonuçta asıl belirli olan lise sıralaması ne yaptı?
Arkadaşlar kameramız böyle bazen düşerse özür dileriz.
400 genel olarak yani en az 485 yakın da alabilirdin mesela.
Ay düşüyormuşum.
Yani alt sınıra yakın da alabilirdin.
Arkadaşlar günaydın.
Sen ne yaptın?
Yine okula gidiyoruz.
Bu sınıra yakın bir puan aldın ve bu okula gittin.
Yine okula gidiyoruz. Ama okulun son günü, uzun bir yaz tatili sonrasında tekrar gideceğiz.
Yani sen gitmişsin, kafaya takma çok. Ben 500 öğrenciye yönettim falan diyor.
Of ya.
O önemli değil, demedim zaten.
Günaydın arkadaşlar. Ay özür dilerim abla.
490 490 üzerinde alan öğrenci zaten
Neyse.
Din don, din don.
puanları gündelik belli oluyor.
Of ya, sözüm bölündü.
Şey bile olmuyor.
Tamam.
Olmuyor yani.
Çıkırt.
Ama kocaman.
Adam diyor ki
Ah, arkadaşlar bakın benim büyük gövdem.
ne yaptın sen puanını okuyorsun.
Ha, neyse boş ver. Günaydın demeyecek misin
Adam diyor ki ben 495 aldım diyor.
Günaydın.
arkadaşlara?
Bu puan diyor şu okula gitmem lazım diyor.
Ho.
290 geçen sene
Düştüm ya.
Birazcık şöyle yapalım.
295'lerle öğrenci ben okula gittim diyor. Millet yığıldı çünkü.
Hadi konuşsana. Aa.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum ve bir şey göstermem lazım.
Millet yani sen 3 puan
Burada beni bekleyin.
Tamam.
istediğin var ya aynı bölgede gidiyor.
Tatlı üstünü değiştirecekmiş.
100'den 200 öğrencinin belki de 200'ünü o arada sıkıştı.
Tatlı üstünü değiştirdikten sonraymış.
Sen bir soruyu fazla mesela iki soruya bir yanlış yapmışsın veya bir yanlış veya üç.
Bir dakika.
Zamanda psikolojin veya sana çıkan şeyler mesela %1'lik bile girdikten sonra işte ben bir yaptım, bir yanlış yaptım, üç tane yanlış yaptım, diğer soru şey yok.
Neyse. Evet arkadaşlar. Bir zaman aydınlıktı, şimdi değil. Hadi kızlar.
Artı bilmem yani.
Tamam anne ya.
Mesela sınavda yapıp da ikinci sınavda kolay gelip ya da sınavda bir sürü yanlış yapan hepsine ilk sınavda şey olarak üç yanlış yaptım.
Kızlar her şeyini, kahvaltısını, dişlerini fırçalayıp, banyo yok, tuvaletini yapıp, yani kısaca her şeyini yaptıktan sonra
İkinci sınavda iki yaptım mesela. O şey değil. Zaten o oradaki öğrenciler de çok bir farklı yani.
yaptık anneciğim. Hadi o zaman marş marş okula.
Tamamen şey yaparsın. Galatasaray'a gidebilirsin.
Hadi
Veya yollandırırsın.
Tamam.
açıl kapı.
Geçiyor yani.
Kızlar ya.
Yani nasıl olur?
Neyse çıkın.
Götürdüm. Işık diye. Bu mesela ben senin sınavına çıktığın zaman çok böyle şey yapmazdım böyle.
Şimdi umarım her şeyimiz tamamdır. Sıralar zaten tamam.
Aşağı yukarı tahmin ederdim yani şeyini.
Temizlik personel için yaptık. Bir dakika arkadaşlar.
Çok nadiren böyle çok bana şey böyle bir çarpıntısı olmazdı.
Tamam. Ay.
Nabzazan gibi Telefonu var ya çarşamba günleri yazıyor.
Evet, sıralarımız tamamdır.
Ben internet mi çekecek şey mi? Şimdi artık umursamıyorum da artık 15 GB'ını da harcamıyorum.
Robot ve kart şeklinde. Aman neyse.
Ben geçti gidip telefonu yaparız mesela.
Ondan sonra yerler temizlenme personeli yapıldı.
Hani şey falan böyle. Geçen sene ay bir defa da şey yaptım. Bir de geçen Facebook da bedava çıktı.
Cam yani sınıf havalandırıldı.
Bitiremedim de. Bir sürü internet öğrenmeye gitti.
Birazdan yine havalandırılacak.
Yani Vodafone'da olsa ezber verdi. Olmasa işin de böyle kazı kazan gibi yani ne çıkacağını bilmiyorsun.
Kısaca galiba her şey hazır görünüyor.
Bir iyi oluyor, umutlanıyorsun, bir kötü oluyor.
Umarım unuttuğum bir şey yoktur.
Bu sefer ne yapıyorsun? Diyorsun ki yani bu kadar iyisin geldi.
Arkadaşlar bu arada kamerada ben çok iyi görünmüyorsam özür dilerim.
İyi yaptığı zaman çok da sevinemiyorsun. Yani motivasyon çocuğa karşı onun eğitimine karşı bir şey iyi olmuyor yani.
Çünkü karanlık bir yerde çekiyoruz. Gecede ayrıca. O yüzden özür dileriz arkadaşlar.
Yani bir sonraki sınavda oradan 10 puan, işte 10 tane soru bir şey belli.
Neyse devam. Ama şu anda başka yere.
Yine büyük bir örnek.
Ay.
48 yapıyorsun, 43 yapıyorsun.
Neyse ya.
Onun da insan gibi olmuyor.
Amca ne zaman arabaya bineceğiz? Çok heyecanlanıyorum.
Şimdi.
Öyle olunca
Hadi ben bindim. Ben bindim.
Dur Nazlı.
Hadi gir. Hadi amca.
iyi insanlar bir çocuk yaparsın. Sonra bakarsın
Bir dakika.
Hadi amca girsene.
ki
Ha, çantayı koy.
Hadi. Çantayı koyayım çantayı açalım.
Hadi şimdi sen.
Bana gider.
sosyal olmaz.
Evet sen de gir hadi. Haydi gidelim. Çok heyecanlıyım ben.
Şimdi seviyorum.
Hadi son. Ya beni unuttunuz bir durun. Allah'ım çıkırt.
Arkadaşlar yazmaya başladıkça insan masumiyeti kalmıyor.
Hadi hadi gidelim. Hadi okula gidelim. La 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 la.
Çünkü artık şeyini insan ne yapıyor?
La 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 la. Okula geldiklerinden sonra işte okula geldik.
Bak şeye düşüyor. Şimdi üniversite kaldı, nereye gittim, işte hangi yani.
Artık çıkma zamanı hadi. İşte çıktık.
Aramızda
Ah, hoş geldiniz çocuklar.
şöyle oldu.
Şimdi ben de artık gideyim.
Onun canlarında, aramda çok sosyal
Hadi bye. Böyle bir arabayı götürür müsünüz okuldan acaba? Hadi bye.
Tamam.
Hadi. Tamamdır.
O yani işte şu başta böyle gönderdik ya şey böyle oyuncularla
İşte geldik hocam. Ha burası bizimdi değil mi? <laughs> Ben de geldim abla.
Ben de defterimi getireyim işte.
şeylerle sınavda başarılı olması %70,
O defter mi?
Evet.
Hayt.
%77 olması yani.
Okul çok eğlenceli.
Bir dakika.
Ay bir dakika ben geleyim çocuklar, bir durun ya.
Ya şimdi şey var, işi de öyle bir şey yapabilse
Evet çocuklar, şimdi dersimizi yapalım.
onu göndermiyorum.
Haydi.
Ondan sonra çarptı.
Ay arkadaşlar özür dileriz.
Yani
Kalemimi ver.
güzel. Güzel
Suyunu da getirmişsin bakıyorum. Ay sıramız bozuldu.
Bu benim.
<laughs> Hayt.
Su getirmedim bakayım.
Neyse hayt ne ya Allah'ım.
Senden önce ben bir gittim
Ben de görüneyim.
Dur.
Hocanın oraya kayıt yapmaya gittim.
Bekle. Arkadaşlar bazen karanlık görünebilir. Özür dileriz. Neyse.
Onunla beraber gittik.
Şöyle yapalım.
Ben görüştük profesörün
Ay bu kalem mi suluk
Evet.
falan öğretmen
mu belli değil.
O kalemi ben yapayım.
adam sayılıyor. Ondan sonra
Şöyle tutayım biraz. Sincap. Evet arkadaşlar. Evet, şimdi dersimizi yapıyoruz arkadaşlar. Ne arkadaşı pardon.
Ben başlayalım bir.
Kız ya işte çocuklar, bugün okulun son günü olduğu için istediğimiz her şeyi yapabiliriz.
Ne oyun da mı oynayabiliriz?
Evet, resim, oyun,
Sonra yani planot.
planot. <laughs> Neyse, ana sınıfı gibi geçireceğiz bugün.
Planot.
Aha.
Ama bugün cezamız mı var?
Öğretmenim, öğretmenim. Ne var çocuğum? Öğretmenim, öğretmenim. Ne var diyorum. Ben ders çalışabilir miyim? Çocuğum delirdin mi? Ben sana resim falan yap dedim. Öğretmenin sözünü her zaman dinlemelisiniz, değil mi?
Bana ne dedin?
Sen bilmiyorum sen. Bak sen de defterini falan açmışsın. Yazı yazmayacağız diyorum. Öğretmenim, öğretmenim. Efendim bundan sonra parmak kaldırın. Bakın ceza yazacağım işte. Polis gibi. Arkadaşlar tam ayarda tutamıyorum.
Ne?
O yüzden özür dilerim. Şöyle tutayım. Tam ayarda tutamıyorum telefonu.
Ben de gözlüyorum.
Herkes görünsün diye. Heh, tamam.
Ben de resim yapıyorum şimdi.
Bu iyi. Evet. Ne istiyorsun Nazlıcığım? Öğretmenim ben şey yapacağım. Yazı yazmak istiyorum. Çocuğum delirdim mi? Yazı yazmayacağız falan diyoruz. Aa. O zaman ne istiyorsun?
Ama burada parmak kaldırmış. Öğretmenim, biliyor musun?
Ne?
Ben bugün hangi oyuncaklarımı getirdim biliyor musun?
Ne oyuncağı? Sen oyuncak getirmedin ya. Ay ben de mi delirdim? Neyse boş ver.
Ben taraf getirdim bir tane. Ama oyuncak değil. Bak.
Öğretmenim, öğretmenim. Öğretmenim, öğretmenim. Ay yeter, başımı şişirdiniz öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim ya. Öğretmenim, parmak. Nazlı. Öğretmenim ben matematik dersi yapmak istiyorum. Kızım ne diyoruz? Ne diyoruz? Ha.
Ders çalışmayacağız Nazlı.
Sen karışma, bir sus ya. Arkadaşlar ayarda tutamıyorum ve karanlık olduğu için özür dileriz. Karanlık olabiliyor çünkü buraya tam ışık gelmiyor. Neyse. Çünkü yer tarafına. Ay! Arkadaşlar bu iyi mi? Evet. <laughs> Öğretmenim, öğretmenim. Efendim, ben fen dersi yapmak istiyorum.
Ben Twitter kullanmadım.
Yeter ama. Hepinize ceza yazıyorum. Sana, sana, sana. Üçünüze de. Bugün okullar açıldığı zaman biliyor musunuz ben sizin aklınıza yazarım, bastırırım bunu. Ay arkadaşlar böyle tutuyoruz olmuyor. Pardon ben yanlış ayarda mıyım?
Yani
Şöyle tutsam hepsi görünecek galiba.
elinde Starbucks bardağı.
Şöyle uzakta. Neyse.
Telefonu iPhone, iPhone istiyor. Ondan sonra iPhone'ları da paketi alamıyoruz yani.
Evet çocuklar, size ceza veriyorum. Bugün hiç teneffüse çıkmıyorsunuz.
iPhone paketi olduğu zaman yani alamıyoruz.
Dır. Bakın teneffüs çaldı ama çıkmıyorsunuz.
Anlatabiliyor muyum? Mecbur alamıyorsun.
Ya öğretmenim ya.
Orası iPhone alırsın.
Peki eve gideceğimiz zaman da mı gitmiyoruz?
iPhone Twitter'a girersin, Facebook'a, Instagram'a.
Tabii o kadar olacak. He tamam.
Ben eve gidecek miyiz?
Ama hiç teneffüse çıkmıyorsunuz.
Nasıl oluyor abi?
Hemen değil.
Eve gidecek miyiz?
iPhone
Aa.
Eve eve.
sermayesi diyor, Amerikan sermayesi mi bulacaksın ya?
Hayır.
Ya Amerikalı
Okul bittikten sonra kanalımızı beğenmeyi, yani videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, güzel yorumlar yazmayı ve like atmayı unutmayın.
vatandaş. Bu Milliyetçi Hareket Partisi yani. 80 kişiye kartı göre Amerikan vatandaşını şeyine bağlıyor.
Arkadaşlar bizim emekle gösterdiğimiz videoyu sevdiniz mi? Sevdiğiniz